Bugün Kerem'le beraber Dubai Fusion'ın farklı çeşitli cipslerini deneyeceğiz. Size de yorumlarımızı yapacağız bakalım. Öncelikle Napolitan pizza tadında bu. Onu deneyeceğiz.
Kaç tane almışız?
Açıyorum. 4 farklı çeşidi var. Şimdi hepsine tek tek bakacağız beraber. Aa, evet. Kokla. Bu Napolitan pizzalı.
Evet, güzel kokuyor.
Şöyle içini de göstereyim bu şekilde. Şöyle. Sen de al. Deniyoruz şimdi.
Cheetos'a benziyor.
Güzel ama çok bir pizza tadı gibi gelmedi bana.
Sağlıklı.
Daha farklı yani. Ne aromalı sence?
Şey fesleğen bastım.
Fesleğen tadı geliyor evet gerçekten. Bu arada bezelye proteini, mısır irmiği ve patates unu içeriyormuş.
Ama sağlıklı diye o kadar şey.
Bu ekşi krema ve frenk soğanlıymış. Şöyle. Şöyle gösteriyorum. Şöyle bunu açıyorum. Evet, bu soğan kokuyor buram buram.
<laughs> Ha, hepsinin şekli aynı.
<laughs> Buram buram soğan. Şöyle al.
Evet. Çok soğan kokuyor.
Yani fikir olarak güzel bir şey düşünmüşler ama aroması az kalmış bence. Yeteri kadar aroma alamıyorum ben. Bunları deniyoruz niye gelenler.
7.
Bu da 7.
7 var. 7 puan.
Yani güzel ama işte dediğim gibi aroması biraz eksik kalmış.
Böyle anlık vuruyor. Sonra gidiyor.
Şimdi sırada pesto soslusu var. Onu deneyeceğiz. Şöyle göstereyim. Evet, pesto sosu kokuyor bu. Buram buram çok güzel.
Güzel kokuyor.
Bakalım. Bunu verdim.
Güzel.
Bunun tadı pesto sosu. Gerçekten pesto sosu. Ve çok güzel. Bunu yani içlerinden en güzel şu an bu oldu. En favori.
Evet ben...
Şimdi bir tane daha var. Bu da sarımsak ve zeytinyağı. Şöyle sarımsak ve zeytinyağı. Bu zeytinyağı kokuyor bana göre şu an.
Evet.
<laughs> Zeytinyağı kokuyor.
<laughs> Zeytinyağı fabrikasının önünden geçerken bir koku alır ya bayağı.
Bir bakalım. Çok zeytinyağı. Ama kötü değil.
Orada buna kaç verdik? Onun bir 9'u var bence.
Bu 9 oldu gerçekten.
Pesto 9. Pesto güzeldi.
Bu çok zeytinyağlı.
Yani ben beğendim. Bunun 7,5-8 var.
Ben buna 7 veriyorum. Yani çok böyle zeytinyağı tadı almayı sevmedim.
Zeytin tadı ama.
Evet ama zeytin yani.
Güzel değil mi?
Bilmem, o biraz garip geldi bana. Buna da benim puanım 7, Kerem 7,5-8 verdi.
8.
8 verdi. Ama favorimiz bence bu oldu.
Pesto var.
Yani siz denediniz mi bu arada yazın.